İşte devreye dördüncü etap girdi. Baktık ki baş başa gidiyorlar. Bir etap daha yapalım dedik. Şu etaba kadar sonuçlar neymiş? Kaç puan aldılar? Adamlar üç yüz yetmiş puan, kadınlar dört yüz yirmi beş puan.
Ya baş başa değiliz artık. Ara açılmış.
Bu etap için sorular gelsin. Var mı için dolu mu?
Dolu.
Kaç soru var biliyor musun?
Aa, tahmini söyleyebilirim.
Buyurun.
on soru olabilir.
on soru olabilir. Telefon numaralarımızdan bizi arayabilirsiniz evde oturduğunuz yerden. sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz elli iki altmış bir yirmi dokuz evden araba için yarışacaksınız efendim. Ama burada gruplar kurarak meslek gruplarından dörder arkadaş gelip burada iki grup halinde yarışacaksınız. Onun için de w w w nokta kanal d nokta com nokta t r. Ay! Dilimde tüy bitti. Eylül.
Mehmet Ali Bey.
Bakalım Allah bize Eylül'ü gösterecek mi?
Gösterir tabii ki. Neden göstermesin? Allah uzun ömürler versin.
İnşallah. Eylül'ü. Öyle diyorum. Daha kaç, bundan sonra daha kaç yaz görebileceğiz değil mi?
Öyle deme, öyle deme.
Ay canım benim.
Şu da olsun olsun otuz kırk.
Bilemedin elli.
Ben söz verdim. Kız arkadaşıma söz verdim. Daha otuz yıl başındayım diye. Tövbe yarabbim.
Uzun ömürler versin.
Ay, ay. Daha torunlarımız var. Torunlarımızın çocuklarını inşallah göreceğiz değil mi? Senin torun oldu mu?
Yok.
Ama oğlan kaç yaşında?
Oğlan on dokuz.
Aa, daha çok gençmiş.
Kız otuz sekiz.
Vay be.
Maşallah.
Benimki kaç oldu sorma.
Maşallah.
Sorular burada diyorsun.
Burada efendim.
Bu da çok renkli bir bölüm.
Görmek ister misiniz?
Açayım bakayım.
Açınız.
Parmaklarını çek de kapanırken parmağın kısılmasın. Dikkat.
Peki.
Evet! Yolluyoruz turnike kızımızı. Eylül. Amanın, iki seçenekli soru soruyorum. Önce seçenekleri okuyacağım. Kim butona basarsa o doğru yanıt verecek. Bu üniversite sınavındaki gibi. Ben üniversite sınavına girmedim. Çünkü mesleki okulda okuduğum için konservatuarda, yani yüksek bölüme yine aynı okuldan devam ettim. Üniversite sınavı gibi liseden sonra kendi bölümümüzde sınav verdim.
Konservatuar liseden devam et.
Yüksek bölümü kazandım, devam ettim. Onun için üniversite sınavını bilmiyorum. Ama yanlış doğruyu götürür o Var değil mi? Var olan bir şey. O yüzden de yanlış yanıt verirseniz karşı masaya yirmi beş puan gidiyor.
Hay Allah.
O yüzden dikkat. İki seçenek veriyorum, sonra soru geliyor. Silikon, botoks. Sorumuz şu. Hangisinin Amerika'da vadisi vardır?
Silikon.
Yasemin?
Silikon.
Silikon Vadisi. Evet. İkinci soru, önce seçenekler. Graham Bell, Hakan Altun. Bunların ben uzaktan akraba olduğunu bilmiyordum. Düşünsene. Graham Bell, yedi göbek. Graham Bell telefonu mu bulmuştu? Neyi bulmuştu?
Evet.
Evet, evet. Evet.
Allah Allah. Hakan Altun neyi buldu? Dur hocam, dur bakalım soru neymiş? Hangisi telefonun ucunda çaresiz bekler?
Hakan Altun.
Hakan Altun. Telefonun ucunda çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama dönmeyecek biliyorum.
Bravo.
Dikkat! Önüm, arkam. Bir de arkadaşlar basmayın, daha bir soru gelecek.
O, o,
Dikkat!
O basınca bastı.
o basınca ben de bastım.
Ne kadar hiperaktif, ne kadar hiperaktifsiniz. Önüm, arkam. Hala basıyor ayol. Önce bir soruyu sorayım.
Tamam.
Dördüncüyü de algılayacak.
Önüm, arkam. Çabırışk mi?
Ne be? Ne diyorsun? <laughs>
Dikkat! Seçenekler. Önüm, arkam. Soru geliyor. Sağının sağı nerendedir?
Ne be?
Hülya.
Sağın sağı neden denir mi?
Sa- sağının sağı nerendedir?
Soruyu anlamadım. Sağımın sağı neremdedir?
Sağının sağı.
Sağımın sağı sağ taraftadır.
Sağ taraftadır dedi.
Bize geçti, bize geçti. Hadi.
Ya ne dedi?
yirmi beş puan mavi masaya gitti.
Soruyu anlamadım.
Arkan, arkam.
Arka taraf oluyor.
Ama bir dakika, bu sayılmaz, soruyu anlayamıyoruz.
Sağ mı sağ?
E o nasıl anladı?
O da salladı bence.
Sağın bir daha sağa dönüyorsun arka.
Sağ, e, sağ taraf, sağımın sağı.
Sağa bir daha sağa dönünce ne oluyor?
Hani
Sağı sağ
Annem
derler ya,
sola.
sağ, bir sağ daha
kulağını...
Sola.
arkan oluyor.
Arkan oluyor.
Ha.
Üç sağ olursa solun olur.
Tamam, neyse.
Tarkan oluyor.
Başına T koyarsan Tarkan oluyor.
Ama hala tam tam çöz oturtamadım. Bu dünkü telefona benzedi. Açtığın telefona.
Telefonda beni arıyor, diyor ki e, aramamışlar e, gelmesi için e, uçak saatini.
Ha, önce seni aradın ya, konuştum.
Önce aramıştım, öğleden sonra aradım.
Çocuklar dedi ki anne birisi seni kekliyor. Bunca saat aranmadı.
Ak- akşam beni aradı. Kimsiniz diyor. Hanımefendi siz kimsiniz dedi. Siz aradınız beni. Siz kimsiniz diyor. Dedim ben Mehmet Ali dedim. Erbil. Sen Mehmet Ali değilsin diyor.
Daha iyi biliyor senden.
Hanımefendi dedim, Mehmet Ali olmasam koca adam size niye Mehmet Ali'yim diyeyim, bilmediğim, kayıtlı olmayan bir numaraya. Numara da kayıtlı değildi o arada. Ondan sonra sen de Mehmet Ali değilsin. E peki dedim, yani kim olabilirim yani siz bu saatte arıyorsunuz?
Ha, evet.
Ha dedi, kızına sordu oradan. Mehmet Ali'nin sesi mi diye. Kızı tasdik edince tamam dedi. Ha sen misin?
Hayır, o da yeterli olmadı.
Aramadılar beni dedi.
Hülya Sepken'i aradım.
Ha.
Üstelik de. O da yetmedi yani.
O da o da kesmemiş onu.
Birisi
Gecenin,
C
kekliyor diyorlar çünkü.
ay gecenin, gecenin bir yarısı fırça yedim Hülya Hanım.
I A, F B I hepsine sorsaydın.
Sen Mehmet Ali değilsin diyor.
Nasıl bir güvensizlik.
Hadi kuzum hadi.
Evet.